Merhabalar efendim, uzun bir aradan sonra yeniden birlikteyiz ve de sağlığınızın kıymetini bilerek, e, bunun farkında olarak güzel bir gün diliyorum size. Çünkü uzun süren, ağır geçen bir gribal enfeksiyondan yeni yeni kalkıyorum. Dolayısıyla sağlığın ne büyük bir nimet, ne büyük bir zenginlik olduğunu ancak hastalıklarla yüz yüze geldiğinizde anlıyorsunuz. Efendim, hasta olmuş olsak bile dünya devinmeye devam ediyor. Siyaset alıp başını gitmeye devam ediyor. Hem de öyle büyük bir hızla yapıyor ki bunu. Bizim inanın video çekmeyi, yazı yazmayı kendine şiar edinmiş, meslek edinmiş insanlar bile yetişmekte zorlanıyor. Çünkü, çünkü dünyayı altın üstüne getirmeye yemin etmiş, dünyayı sadece kendi bahçesi, sadece kendi alanı, kendi hükümdarlığının yaşadığı ve yaşatıldığı bir alan olmaya yemin etmiş bir akıl var, bir güç var. Ama elbette bunun üstünde her zaman söylediğim gibi Yüce Tanrı var. O izin verirse olacak elbette. Efendim, şimdi seçim furyası bizde aldı başını gitti ama ben hiç o konuyla ilgilenmiyorum. Şöyle ilgilenmiyorum. Çünkü yerel seçimlerde partiye göre değil, kişiye göre oy vermeyi tercih ediyorum. Yaptığı işlere bakıyorum, geçmişine bakıyorum, vizyonuna bakıyorum. Gelecekte neler yapabilir, benim hayatımı nasıl kolaylaştırabilir? Bunu kriter ediniyorum kendime. Dolayısıyla hangi ittifaklar kurulursa kurulsun, ne yapılırsa yapılsın kişi benim için önemli. Efendim, bu seçim demişken, seçim atmosferi demişken emeklilere verilen şu sadaka zammıyla ilgili söylenecek o kadar çok şey var ki, yazılacak o kadar çok şey var ki ama duyan bir merci olmadığı için her yolu denediğim halde, kurultaya kadar gidip aradığım halde, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kadar aradığım halde duyan olmadığı için boşuna nefes tüketmek olduğuna inanıyorum ve de elbette seçimlerde bunun bir karşılığı olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bir taraftan Orta Doğu cehennemi hala sürmekte. O yangını hiçbir şey söndüremiyor. Söndüremediği gibi üstüne üstlük habire birileri gaz döküyor, habire birileri benzin döküyor daha da arttırmak için. E, Pasifik deseniz ona keza. Ve de, ve de asıl önemlisi ne biliyor musunuz? E, asıl dikkat çekmemiz gereken, asıl dikkatimizi yöneltmemiz gereken yer, bölge Karadeniz. Gerçekten de Karadeniz. Çünkü uzanamadıkları ya da e, Orta Asya'yı, Batı Asya'yı kontrol altına almak adına, e, NATO'yu daha da güçlendirmek adına yapabilecekleri hamleler sadece artık Karadeniz'de e, boş kaldı. Oralarda yapabilirler kendilerince. Ama ama tabii ki buna e, Karadeniz'de hüküm sürenler başta ülkemiz olmak üzere ne kadar izin verir ya da ne kadar e, geçit verir, orası şimdilik muamma. Tabii ki hiçbir zaman geçit verilmeyecek. E, bu arada İsrail'in e, neler yaptığını ve de neden bu denli güçlü olduğunu geçen videolarımda anlatmıştım. O sapkınlıklar dizisiyle beraber nasıl bir hükümranlık kurduklarını, nasıl tehditvari e, davranışlarla e, Amerikan siyasetçilerin de kontrol altına aldıklarını ve de yönlendirdiklerini artık tekrar tekrar söylemeye gerek yok. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Ee, ve de Yahudi e, cemaatinin, toplumunun yurt dışında, yurt içinde, gerçi onlar hala yurt edindik diyemiyorlar da e, ne kadar güçlü olduğunu inanın kestirmek çok zor. Neden mi? Çünkü ülkemizde dahil sinagoglar ya da başka e, nasıl diyeyim size, gizli servislere ait ya da gizli servislerin cirit attığı e, mabetler veya e, konutlar veya iş yerleri. Altı kazılmadık neresi kaldı? Galiba sadece bizim evlerimiz kaldı. Bizim evlerimizin temelleri kaldı. Çünkü sinagogların e, geçmişine bakarsanız ya da bugünkü eylemlere bakarsanız hiç de masum olmadığını görürsünüz. Çünkü e, Mescid-i Aksa'ya gideceğim, İsrail'e gideceğim yine. Mescid-i Aksa'nın altında e, yapılan arkeolojik kazı adı altında yapılan çalışmaları biliyor musunuz? Mescid-i Aksa yıkılmak üzere. Mescid-i Aksa'yı öyle de böyle de yıkacaklar. Niye? Çünkü onlar ta yine o e, malum şeylerinden ötürü, dogmalarından ötürü ta geçmişe gidiyorlar ve de Kudüs e, Müslümanların eline geçtikten sonra orada bulunan e, batı kapısının, duvarın yıkıldığını ve de üstüne Müslüman mahallesi yapıldığına inanıyorlar. Dolayısıyla da o Müslüman mahallesini tümden yok etmek için ve kendi mabetlerini inşa etmek için Mescid-i Aksa'yı bizim zihinlerimizden, belleklerimizden silemeseler bile, e, toplumsal bellekten silemeseler bile, e, orada o mabedi yıkıp e, kendi mabetlerini yapacaklar. Süleyman Tapınağı'nı hiçbir zaman unutmadılar. Efendim, şimdi bunu söyledikten sonra ülkemize dönersek yapılan saldırılar, o bu, sinagoglar ve de diğer yerler, diğer mabetler inanın kontrol altında olmalı. Ha bunu o mabetleri kullananlar yapmıştır demiyorum ama öyle bir el var ki, öyle bir güç var ki artık kendisi de ortaya çıkmadan sadece sadece paralı askerleri, adı ne olursa olsun, Fransız lejyonerlerinden tutun da Blackwater'dan tutun da, ki onun adı değişti biliyorsunuz, kaçıncı kez değişiyor, ve de hacker gruplarını Rusya ve Kore şey menşeli hacker gruplarını da dahil ediyorum. Ve de ne kadar paralı Wagner gibi paralı asker grubu varsa, irili ufaklı o kadar çok var ki e, şunu demeye çalışıyorum. Hatta videonun başlığında onu koymayı çok istiyorum. Devir paralı askerler devri. Çünkü hiç kimse kendi ordusunu öne sürmek istemiyor. Kendi askerini öne sürmek istemiyor. Bizim ordumuz, bizim ülkemiz hariç. Hala Mehmetçiğimiz nereye gidilecekse gidiyor. Hala Mehmetçiğimiz ne yapılacaksa, ne yapılması gerekiyorsa onu yapıyor. Efendim, şimdi bu paralı askerler demişken Orta Doğu'da evet bir vekaletler savaşı deniyor ya adına. Vekaletler savaşı öylesine artık e, has safhaya gelmiş ki örneğin bir e, Husileri de geçtim de <clears throat> Haçlı, Haşdi Şafii var biliyorsunuz değil mi? Haşdi Şafii'nin söylediğine, Haşdi Şafii diyor ki eğer Türk ordusu buraya kara harekat yaparsa ben de P K K ile birlik olurum, ona karşı dururum. Ya siz hangi toprakta, kimin toprağında, kime karşı savaşıyorsunuz? Onu bir bilseniz ya, onu bir belirleseniz ya, kim para verirse, kim daha çok para verirse onun adına savaşıyorsunuz. Ama bir e, ordunun edebiyle, terbiyesiyle, asker terbiyesiyle ülkesi adına savaşan bir orduyu görmek orada gerçekten çok zor artık. O yüzden, o yüzden bizim Karadeniz'e son derece dikkat etmemiz ve de onu koruma altına şimdiden almamız gerekir. O Karadeniz'de Ukrayna, Rusya ateşli savaşın ateşli olduğu günlerdeki o mayınları hatırlayın. O mayınlar durup dururken gelmedi oraya. O mayınları oraya, orada savaşan askerler de bırakmadı. Birileri bizim ülkemizi de dahil etmek adına ya da Karadeniz'e daha kolay gelebilmek adına bunları yaptı, yapmaya da devam ediyor. O yüzden e, şunu görmemiz lazım. Artık Para kimdeyse güç onda. Bu ezelden de böyleydi. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu kadar güçlü olmasının nedeni o. Adamlar, <laughs> ülke diyeyim, ülke iki bin yirmi üç yılını büyük kazançla kapatan, ki bu kadar ekonomik kriz var Avrupa'sında, Orta Doğu'sunda, bizde, her yerde bu kadar büyük ekonomik kriz varken adamlar cirosunu ikiye katlamış. Nasıl mı? Çok basit. Elbette silah satışlarından. Elbette silah tüccarları o devleti yöneten e, kişiler olduğu için, zatlar olduğu için. İşte parayı kim veriyorsa iktidarın başına ister Biden gelsin, ister X gelsin, ister Y gelsin hiç fark etmiyor. Para kimdeyse onun yaptırımları geçerli oluyor. Efendim, şimdi size geçen hafta, yani son çektiğim videoda demiştim ki İnci Aral'ın Yeşil adındaki kitabından söz edeceğim, romanından. Evet, yine de söz edeceğim, sıra ona geldi. Fakat oraya geçmeden önce günümüzde ilintilendirmek adına şunu söylemek istiyorum. İnci Aral e, ustamız, yazarımız bu kitabı bin dokuz yüz doksan dört yılında yazıyor. Yeni Yalan Zamanlar adıyla e, çıkıyor o zaman. E, fakat daha sonra Safran Sarı ve Mor'u da yazdığında, ki Mor'u çıktığında ilk okuyanlardan biriyim. Aynı yayın evindeydik o dönemde. Sonra kendisi bunu üç, içerik olarak bir üçleme olduğuna karar veriyor. Yayın evi de buna rıza gösteriyor, onay veriyor. Ve de e, bu üçleme adı altında Yeni Yalan Zamanları üst başlık yapıyor. Ve de Yeşil'i ilk kitap, yani üçlemenin ilk kitabı olarak kabul ediyor ve böyle duyuruyor okurlarına. Şimdi Yeni Yalan Zamanlar'da aslında şu anda yaşadığımız dönemin perde arkasında flu bize e, şeyini veriyor, portresini veriyor, bize haritasını veriyor. E, şunu demeye çalışıyorum, hiçbir şey durup dururken gelmiyor. Hiçbir şey birdenbire pat diye oluvermiyor. Artık bunları görmenin zamanı. Yani bizler ülkemizin üstünde oynanan oyunları hepimiz biliyoruz. Hepimiz konuşuyoruz da konuşuyoruz, konuşuyoruz da konuşuyoruz. Ama acaba üstümüze düşeni yapıyor muyuz? Sorulması gereken tek soru bu. Lütfen kendinize sordunuz mu hiç? Ben bir birey olarak, bir vatandaş olarak bu kadar tehlike altında olan ülkem için kendi adıma ne yaptım ya da ne yapmalıyım? Bunu hiç sorabildiniz mi? Bunu sordunuz mu? Sorduysanız ne cevap verdiniz? Verdiğiniz cevabı eyleme dönüştürebildiniz mi? Bunlar o kadar önemli ki sadece siyasetçilere bırakmayın. Çünkü siyaset bize sadece görmemiz gerekeni gösteriyor. O perde arkasındaki o kadife koyu renk perdelerin arkasında olup biteni ne flu olarak görebiliyoruz ne de suret olarak görebiliyoruz. Hiçbir şekilde göremiyoruz. O yüzden bir şeyler kotarılırken, bir şeyler mutfak tarafında pişirilirken, hazırlanırken ve de içine zehir katılırken artık uyanık olmaktan öte yapacak hiçbir şeyimiz yok. Depremler silsilesi devam ediyor. Farkındasınız değil mi? Elbette bunlar doğal depremler ama o doğal depremleri hızlandırmak, tetiklemek adına neler yapıldığını, hem de belli bir ülkede, belli bir coğrafyada nasıl çabalar harcandığını biliyor musunuz? Lütfen bunları artık bilin ve ona göre hareket edin. Deprem yedi nokta dört şiddetinde veya altı şiddetinde bir deprem on bir ilimizi, coğrafyanın yarısını, Anadolu coğrafyanın, coğrafyasının yarısını nasıl silebildi haritadan? Aklınız kesiyor mu buna? yedi şiddetindeki bir deprem. Hadi ard, ardı ardına oldu iki deprem. on bir ili nasıl kapsadı? Bunu hiç sordunuz mu? Ha, bunlar konuşulmuyor. Evet, şimdi konuşulmayacak ama vakti geldiğinde her şey böyle tel tel, iplik iplik dokunurcasına yazılacak ve konuşulacak. Dilerim Allah'tan başkalarının parmağı çıkmasın. Dilerim Allah'tan daha beterini bize yazgı gibi yazmasınlar. Çünkü ülkemizin yazgısını artık Tanrı, evet Tanrı yazıyor ama bunların yazmasından bıktık usandık. Bıktık usandık gerçekten. E, şunu çok iyi biliyorum ki Tanrı olduğu sürece, izin vermediği sürece hiçbir şekilde e, emellerine ulaşamayacaklar. Efendim, daha fazla uzatmadan İnci Aral'la ilgili, e, kitabıyla ilgili girişlerden bahsettim. Ana hatlardan okumanızı çok istiyorum. Çünkü günümüze dönüp e, analiz, analitik düşünceyle baktığınızda, analiz yaptığınızda çok daha kolay olacak işiniz. Şimdi buradan okumak istediğim bir bölüm var ve ondan sonrasında da izninizi isteyeceğim. Gelecek hafta bambaşka bir konuyla diyeceğim size. Hiç kimse benimle ilgilenmiyor. Neden böyle duruyorum, konuşmuyorum, soru sormuyorum, olanı biteni olduğu gibi kabul ediyorum. Etmiyorsam etmediğimi niye belli etmiyorum, önemsemiyorlar bile. E çünkü adam yerine koymazlar. Yani birey olmak ülkemizde o kadar kolay bir şey mi sanıyorsunuz? Artık yavaş yavaş konuşmayı öğrenmeli ve kendi sessizliğimden kurtulmalıyım. İşte hepimizin yapması gereken bu.
Bu benim için gerçekten yaşamsal bir önem taşıyor. Varlık yokluk sorununa geliyorum. Hepimizin geldiği gibi bu dönemde. Şunu demek istiyorum. Alıştığım, yani düşündüğüm, konuştuğum ve görebildiğim dilin ötesinde bir dil olmalı. Kendimi bu dille anlatmayı beceremiyorum. Bilmiyorum, herkes anlaşılmamaktan yakınır. Bana da başkalarını şöyle beceremiyorum, biliyorum herkes anlaşılmamaktan yakınır. Bana da başkalarının şöyle hissediyorum. Galiba burada bir yazım hatası var romanda. Evet, ben yanlış okumadım, romanda bir yazım hatası var. Böyle düşünüyorum, istiyorum, yapıyorum demeleri onları anlamada son derece yetersiz gelmiştir. Oldum olası. Hele sustuklarında, küsüp somurttuklarında, evet bunu hiç anlayamamışımdır. Bunlar bana ilkel, sıradan ve ancak kendini bir türlü hiçbir biçimde ifade edemeyecek derecede aciz, düz, dar kafalı ve kıt zekalı insanlara özgü gelişmemiş davranışlar olarak görünmüştür. Efendim, kendinizi şu son cümlede tanımladığı kategoriden çıkarmak için ben size o kategoridesiniz demiyorum. Ama belki istemeden, belki farkında olmadan oraya girmiş olabilirsiniz. Dolayısıyla bu kitabı, üçlemenin ilk kitabını alır okursanız eğer, bin dokuz yüz doksan dört yılında yazıldı bu. Yani iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört şu süreç tepeden zembille iner gibi gelmedi. Adım adım, adım adım o e, domino taşlarını bilirsiniz. Her biri diğerinin üstüne yıkılarak, her biri diğerinin üstüne yıkılarak usul usul bize hiç çaktırmadan, bize hiç hissettirmeden, altımızdaki toprak elimizden gitmeden, ayaklarımızın altından kaymadan lütfen, lütfen ama lütfen artık uykudan uyanalım. Olur mu? Güzel bir hafta diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın efendim.